Merhabalar. Bugün güncel olaraktan e, açıklamak istediğim bilgi omurga ve omurilik tümörleri üzerinde bilgi vermek istiyorum. Omurga, insan vücudunun temel e, yapısı olan omurga, buranın etrafındaki omurganın kendisi, etrafındaki kas dokuları, içerisindeki omurilik dokusu gibi sinir yapılarından oluşan tümörlere biz omurga ve omurilik tümörleri başlığı altında inceleriz. Omurga ve omurilik tümörleri tüm beyin ve santral sinir sistemi tümörlerin yüzde on ila yirmi beşini teşkil ediyorlar. Ee, burada özellikle en sık e, görülme yaşları kırk ile altmışlı yaşlarda daha çok görülüyor. E, görülme sıklığı yüz bin kişide iki ile on kişi arasında görülen nadir lezyonlardır. Erkeklerde biraz daha fazla görülüyor. Özellikle metastaz dediğimiz e, vücudun başka organındaki kanser dokuları, örneğin prostat, meme, akciğer kanserleri de omurgaya sirayet edebilir, yayılabilir. Bunlara da metastaz tümörler diyoruz. Yani demek ki iki türlü tümörümüz var omurgada. Bir, e, kanser dokularının omurgaya yayılan doku tümörleri, bir de omurganın kendisinin iyi huylu tümörleri var. Şimdi bu hastalıkların birçoğunun iyi huylu tümörler doğuştan olabildiği gibi bir de hayvanlardan geçen, özellikle kist dediğimiz paraziter, e, kistatik dediğimiz hayvanlardan bulaşan e, kistatikler, bunlar da omurga ve omurilik tümörleri içerisinde gördüğümüz lezyonlardır. Şimdi bu hastaların e, şikayetleri genellikle başlangıçta omurga tümörleri bulunduğu yere göre sırtta ise sırt ağrısı, belde ise bel ağrısı, boyunda ise boyun ağrısı şeklinde önce şikayet ağrı. Bu ağrı şikayeti başlangıçta öksürükle, hapşırıkla, Valsalva manevrası dediğimiz hareketlerle artar, istirahatte geçer. Daha sonra ağrı sebat eden, devamlı hale gelebilir. Özellikle metastaz ağrıları, yani kanser dokularından omurga tümörlerindeki ağrı ise başlangıçta istirahatte ortaya çıkan ağrılardır. Hastalık ilerledikçe bu ağrı şikayeti daha çok hastayı rahatsız eder. Genellikle bunlar hastanelere gittiklerinde genellikle omurganın iyi huylu dejeneratif hastalıkları, bel fıtığı, boyun fıtığı ve kas hastalıkları çok karıştırılır. Ama e, tümörler progresif bir olay, ilerleyici bir olay olduğu için e, Yeni yeni şikayetler hastada belir. Yani bu şikayetler neler dediği baktığımızda kollarda, eğer boyundaysa kollarda şikayet vermeye başlar. Duyusal his ve duyu kayıpları. Sırtta ise karın bölgesinde duyusal ve his kayıpları. E, bel bölgesinde ise bel ve bacak ağrıları, yol yürüyememe, kas güçsüzlükleri, idrar şikayetleri, büyük abdest şikayetleri, kabızlık, e, idrar şikayetleri bunlar yapabilir. Ayrıca otonom bozukluklar dediğimiz tansiyon, hipotansif değişiklikler de görülebilir. Hastalığın evresine göre e, başlangıçta ağrılı dönem, daha sonra sinirlere baskı ve kemiklerdeki omurga yapılarındaki e, destrüksiyon, harabiyete göre kemik yapılarında güçsüzlüğe bağlı hareket kısıtlılıkları, bunlar sık sık e, polikliniklere, değişik fizik polikliniğine, ortopedi, beyin polikliniklerine bunlar uğrarlar. Omurga ve omurilik tümörlerinin kesin e, tedavisi teşhisinde öncelikle iyi bir nörolojik muayene, beraberinde e, yaptığımız görüntüleme yöntemleri, radyolojik testler, M R, bilgisayarlı tomografi, sintigrafi, P E T C T gibi bazı kanser tarama testlerinin hepsini bu hastalarda başvurulur. Bazen de e, görüntüleme yöntemleri dışında elektrofizyolojik sinir testleri de yine yardımcı bilgiler buralardan gelir. Şimdi teşhiste öncelikle teşhiste e, bu omurga tümörü. Omurga tümörleri genellikle daha çok malign tümörler, yüzde doksan beşi malign tümörler, yani metastaz tümörleri daha çok görülürken ama omurilik tümörleri ise daha çok bunların da tam tersi yüzde sekseni doksanı iyi huyludur. Omuriliğin içinde yüzde sekseni doksanı zarlardan çıkan menenjiyom dediğimiz, sinirlerden çıkan şivannom dediğimiz veya intramedüller dediğimiz epandimom gibi iyi huylu lezyonlar omurilik tümörler içerisinde en sık gördüğümüz, en çok ameliyatını gerçekleştirdiğimiz hasta gruplarıdır. Şimdi teşhiste öncelikle bu hastaların iyi bir nörolojik muayenesi, sonra görüntüleme yöntemleri, sonra e, hangi tedavide ne yapacağız? Biyopsi mi alacağız? E, veya ameliyat mı edeceğiz? Veya e, ameliyat sonrası e, radyoterapi gelecek patolojik inceleme sonrası, örneğin bir kanser dokusuysa e, kanser dokusunu ameliyattan sonra e, radyoterapi, kemoterapi gibi diğer e, adjuvan tedavileri de eklemekteyiz. Ama burada örneğin omurga tümörlerinde iyi huylu olanlar da var. Çok çok nadiren doğuştan gelen veya sonradan olan, işte biraz önce bahsettiğim gibi paraziter kistatiklerde. Bunlar kistatikler de iyi huylu paraziter bir hastalık ama sık sık bu hastalara ameliyat olurlar. Sık sık e, bel ameliyatı, sırt ameliyatına varılır.
Maalesef kullandığımız bu paraziter e, ilaçlar da çok etki etmemekte. Dolayısıyla öncelikle bu omurga ve omurilik tümörlerinde e, stratejiyi çok iyi belirlemek lazım. Bir, eğer bir kistatikse bu kisti işte e, rüptüre etmeden, yırtmadan tamamını alabilmek. Gerek beyinde olabilir, gerek omurilikte olabilir veya omurgada da olabilir kistatik. Omurgadaki kistatikler daha çok üzüm salkımı gibi pek çok omurgayı kemikleri destrükte ediyor, harap ediyor. E, kemiklerde çökmelere neden oluyor. Bu hastalar o yüzden birkaç defa ameliyatlar oluyorlar. Ama mesela iyi huylu bir omurga tümörünü eğer tamamı temizlendiyse, omurganın önünde olabilir, arkasında olabilir, tamamında olabilir. E, buralara e, hastalığı aldıktan sonra kanalları da e, stabilize etmek lazım, desteklemek lazım enstrümanlarla. Ama iyi huylu tümörler, omurilik iyi huylu tümörleri ise tümörün tamamını almak hedeflenir. E, tecrübeli bir e, nörolojik cerrah bunları başarıyla yapabilir. Sonuçta patolojik tanı çok önemlidir. Yani patolojiyi kesin koyduktan sonra eğer iyi huylu tümörse bunların sadece ameliyat yeterlidir. Ama beraberinde eğer kötü huylu bir kanser metastazı şeklinde bir hastalık geldiyse ameliyattan sonra bu hastalara kemoterapi veya ışın tedavisi eklenir. Sonuç, yani öncelikle şu mesajı vermek lazım. Omurga ve omurilik tümörlerinin bir defa erken tanısı çok önemli. Yani hastalara hep şunu söyleriz. Ameliyat olmaktan korkmayın, geç kalmaktan korkun. Yeter ki çok erken gelirlerse bunların sonuçları oldukça yüz güldürücü cerrahi sonuçları da vardır.